Fenerbahçe'de Mourinho dönemi sona erdi ve gözler şimdi yeni bir teknik direktöre çevrildi. Sarı lacivertler için gündemdeki en güçlü adaylardan biri Alman teknik adam Roger Schmidt. İspanyol basını Fenerbahçe yönetiminin ilk temaslarını Schmidt'le kurduğunu duyurdu. Peki kim bu Roger Schmidt? Son olarak Benfica'yı çalıştıran Alman hoca Portekiz ekibiyle müthiş bir performans gösterdi. Tam yüz on beş maçta iki nokta yirmi altı puan ortalaması, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda lig şampiyonluğu, iki bin yirmi üç yirmi dörtte Süper Kupa zaferi. Yani başarıları tesadüf değil. Üstelik sadece Benfica değil, P S V Eindhoven'da Hollanda Kupası ve Süper Kupa, Salzburg'da Avusturya Ligi ve Avusturya Kupası, hatta Çin'de Beijing Guoan ile Çin Kupası kazandı. Kısacası Schmidt'in gittiği her yerde kupalarla dolu bir kariyeri var. Mourinho sonrası Fenerbahçe'de pek çok isim konuşuluyordu. İsmail Kartal, Emre Belözoğlu, Montella, Edin Terzic, Volkan Demirel. Ancak yönetimin radarında ilk sıraya yazılan isim Roger Schmidt oldu. Şimdi kritik soru şu: Fenerbahçe bu deneyimli teknik adamla yeni bir şampiyonluk yolculuğuna çıkacak mı? Önümüzdeki günlerde gelişmeler netleşecek. Ama şunu söyleyelim. Eğer Schmidt Kadıköy'e gelirse Süper Lig'de dengeler tamamen değişebilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Roger Schmidt Fenerbahçe için doğru tercih mi? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Fenerbahçe'nin geleceğinde neler olacağını hep birlikte göreceğiz.